Merhabalar, bugün uzun süredir merakla beklediğimiz Tesla Model Y'yi test edeceğiz.
Burada ben şunu hissediyorum. Kullanıcıyla otomobil arasında herhangi bir mesafenin kalmadığını, sanki bir telefon ya da evinizde kullandığınız herhangi bir elektronik cihaz gibi kişiselleştirebileceğiniz o e, mesafeleri yok ettiğini düşünüyorum.
on beş inç bir ekranı var. on beş inç ekranda da Netflix'inden tutun Amazon Prime'ına, Disney'ine, araba yarışı oynamasına ve araba yarışını direksiyonla oynamasına kadar bir sürü, e, içeriği var.
Gerçekten elektrikli araç neymiş bu araçta anlıyorsunuz.